Bunu vatandaşa vermiyorsun değil mi? Yok. Nasıl vermiyorsun tezgahta bu ya? Şimdi vereceksin sen bunu, öyle mi? Şunu alır mısın ablası?
Aldım.
Kardeşim, bunların hepsine basacaksınız cezayı. Vatandaş süsleme diye bir şey yok. O göz boyama. O göz boyama.
Domates 20 gel 50'ye.
Neye yerse yesin ama aldığını alsın. Kalbi olmayanların, vicdan olmayanların cezasını biz vereceğiz. Düzen değişti. Düzen değişti. Arkasıyla aynı oldu. O zaman kaça satarsan sat. Kaça satarsan sat. Her pazarda tamamı kontrol edilecek. Arkası önü bir. Bir öğleden önce, bir öğleden sonra. İki kez. Bir daha geldiğinde arkası bir önü bir istemiyorum ya, onu söyleyeyim. Kapatma cezası kapatma cezası. Herkes kurala uyacak. Ön tarafta böyle bir şey var mı? Bak bakayım bir. Bir bak, ön tarafta böyle bir domates var mı? Yok. Ya arkaya başka koyuyorlar, öne başka koyuyorlar. Ya böyle bir ahlak olur mu ya? Kilo yazıyor değil mi orada? Kilo yazacak. Yarım diye bir şey yok. Evet.
Deminden domates aldık, önden büyükten arkadan kadar kadar domates.
Direkt şikayet ediyorsunuz. Şunu göstereceksin sen. Onu gösterip de bunu vermeyecek. Sen bunu almak istiyorsan al. Ama bunu bilerek al. Böyle arkadan doldurma olmaz. Bu Müslümanlıkta da yok, insanlıkta da yok. Ucuz almak istiyorsa ona göre alır, pahalı almak istiyorsa ona göre alır ama görecek. Ne aldığını bilecek. Yarım diye bir şey yok kardeşim. Kaç liraysa o.